Bıktım bu adamın dağınıklığından ya. Bıktım ya. Bir tuhaf kokuyor bu ya. Ya bunu bana nasıl yaparsın ya? Muhammed.
Efendim hayatım?
Koklar mısın şunu, ne kokuyor? Açıklar mısın bunu bana?
Hayatım ben sana söyleyecektim de otursana.
Söyle.
Ya hayatım, annem çok ısrar etti. Onlar da sevdiğimi biliyor. Ben de ısrar edince dayanamadım. Öyle olunca da biraz yedim işte yani.
Sevmediğimi biliyorsun.
Ya hayatım sevmediğimi biliyorum. Ben de dikkat ediyorum ama anam çok ısrar etti. Başka da yiyecek bir şey bulamadım. Orada da kel simit varmış. Ben de kel simidine dedim önce bir pastırma yiyin yani. Yediğim pastırma da elli kağıtlık pastırma yok yani hayatım.
Bir hafta kokusu çıkmıyor ya. Bir hafta çıkmıyor kokusu.
Hamama giderim. Hamama giderim ben de. Onu yeme bunu yeme. Bıktım ya. Bıktım ya.